Olalım. Şimdi tabii ki konuya girerken ilk değinmemiz gereken nokta geçtiğimiz 2 gün önce CHP Genel Başkan Yardımcısı Aydın Milletvekili Sayın Bülent Tezcan'ın Çine Akçaova'da yapmış olduğu bir takım açıklamalar var. Tabii bununla ilgili biz de yorumlarımızı, fikirlerimizi bu çerçevede dile getirmemiz gerekiyor. Tabii bu fikirleri dile getirirken müsaade ederseniz ilk önce yapılan ben açıklamayı bir kısaca hatırlatmak istiyorum sizlere. Şimdi deniyor ki çağdaş şehircilik anlayışında belediye hizmetleriyle halka gitmenin en doğru yol olduğunu belirten Tezcan, ama bu tasarı böyle bir imkanı vermiyor. Bizim de yaklaşımımız her yerin en ücra köşesine kadar belediyelerin hizmet götürmesidir. Ve tabii ki devam ediyor, şunu da söylüyor. Bu tasarıyla Aydın'ın en ücra köşesindeki köyüne hizmet gitmeyecek diyor Sayın Tezcan. Ve yine yerelde seçilmiş belde başkanlarının da beldelerin kaldırılması ile ilgili de halka en yakın yerden hizmet götürülmesi imkanı ortadan kalkmıştır. Biz o yüzden bu tasarıya karşı çıkıyoruz diyor. Ve 35 belde demişler ama herhalde bir dil sürçmesi var. Aydın'da 36 belde belediyesi var. 36 tane belde belediyeliği kapanacak. Bununla ilgili tabii bizim ilave etmek istediğimiz, düzeltmek istediğimiz konular var. Şöyle ki, bakınız öncelikle burada ya bir bilgi eksikliği var veyahut da maalesef gerçeklerle örtüşmeyen siyasi endişelerle yapılmış ama adeta akıl tutulması noktasına gelecek ifadeler söz konusu. Şu şekilde ifade edelim. Şimdi deniyor ki köylere hizmet gitmeyecek. Değerli arkadaşlar, 36 tane belde belediyesinin kapanması ile Aydın'ın ücra köylerinin ne alakası var? Bir kere bu soruyu Sayın Tezcan'ın cevaplaması lazım. Çünkü bugün köylerin bahsettiği ücra noktadaki köylerin hiçbiri beldelere bağlı değil. Peki bu köylere hizmet nereden gidiyordu? Bakın hemen soru cevap şekline gidiyorum. Bu köylere hizmet Aydın ili özel idaresi tarafından gidiyordu. Ve bizim en ücra köşedeki köyümüzün alabildiği hizmetler nelerdi? İşte yolları yapıldı, köy içi parke taşları yapıldı, asfalt yolları yapıldı ve su ihtiyaçları, yani suyu olmayan köy kalmadı. Yaklaşık 7 senelik, 8 senelik süreç içinde. Fakat özel idarenin imkanları bundan fazlasını yapmaya el verdi mi? Maalesef el vermedi. Yani tabii ki köy konakları yapıldı, imam evleri yapıldı, camilerin tadilatları yapıldı, bir takım orada düğün salonları vesaire böyle cemiyet yerleri yapıldı ama Büyükşehir geldiğinde neler gelecek bunlara? Bakın Büyükşehir geldiğinde bir kere özetle söylüyorum. Aydın'ın merkezindeki vatandaşlarımız hangi hizmetlerden faydalanıyor ise işin sonunda Sayın Tezcan'ın bahsettiği en ücra köydeki kardeşimiz de aynı hizmetlerden faydalanacak. Şimdi çok basit bir örnek. Girne Mahallesi'nin nüfusu 24 bin. Cumhuriyet Mahallesi'nin, Efeler Mahallesi'nin, Kurtuluş Mahallesi'nin nüfusları 15 bin, 18 bin, 20 bin. Büyük nüfuslar var. Bizim bugün değerli arkadaşlar 2000 nüfuslu, 2500 nüfuslu ilçemiz var. 1800 nüfuslu beldemiz var. Şimdi ben şu soruyu Sayın Tezcan'ın kendi kendine sorması lazım. Bir kere bu bahsettiği ücra noktadaki köylerin beldelerle hiçbir alakası yok. Peki kapatılan belde belediyeliklerinin orada işte belediyeniz kapanıyor, bu MHP Ali Uzunırmak ifadelerini adeta kullanarak bir siyaset yapmaya gidiyorlar. Ben soruyorum. Hazineden, devletten 2000 nüfus üzerinde, 1800 nüfus üzerine yardım alan belde belediyeleri beldesine ne gibi hizmetler verebilir?
Maaşına.
İki tane zabıtanın maaşını belki öder. Kendi makam arabasının benzin deposundaki giderleri öder. Ve iktidarın gücüyle, özel idarenin bir takım takviyeleriyle öder. Bakın şimdi sorun, araştırın bunu. Sayın Tezcan da araştırsın. Gitsin, baksın. Bizim 2006-2007 yıllarında Beldes kapsamında verdiğimiz ödenekleri bugün halen daha CHP'li, MHP'li belediyeler ya Beldes bir daha çıkmayacak mı tabiriyle soruyorlar. Yıllardır bunu soruyorlar yani. Arkadaşlar bu iş büyük düşünme işidir. Bu iş küçük düşüncelerle bu işin altından belediyeciliğin, yerel yöneticiliğin yapılması mümkün değil. Ama burada görüyoruz ki aynı terör meselesinde olduğu gibi, bu şehitler meselesinde olduğu gibi bir istismar politikasıyla, tabii ki bu bir endişeden kaynaklanıyor. Çünkü bu ifadeler şu anda CHP'nin biz eğer seçimi alırsak bizim buralara hizmet götürebilme kabiliyetimiz yoktur noktasındaki ikrarıdır, sözlü ifadesidir ve seçimi kazanamayacağının da çok net ifadeleridir bakın. Bu bir telaştır yani. Telaş ürünüdür. Onun için bizim bu ifadeleri kabul etmemiz söz konusu değildir. Çünkü halkımızı yanıltmaya, yanlış ifadeler ile siyasi rant peşine düşmenin Aydın'a hiçbir katkı sunmayacağını ben tekrardan tüm Aydın hemşehrilerimize duyurmak istiyorum. Evet, bir diğer konumuz da tabii ki Aydın Büyükşehir'le ilgili bizlerin bu önümüzdeki süreçte sizlerle daha bilgilerimizi paylaşacak ama bakın kabaca şunu söyleyeyim. Borçlanma diyorlar. Diyorlar ki ya işte şu kadar vergi alınacak, köylü hiç bugüne kadar görmediği vergilerle nedir o tanışacak diyorlar. Arkadaşlar lütfen kanun tasarısını okusunlar. Bir kere 5 sene boyunca hiçbir kimseden, hiçbir köyde yaşayan kardeşimizden en ufak vergi alınmayacak. 5 sene süreyle.
Artı o yörenin şartlarından bilen ve o yörenin şartlarına göre su tarifesini takdir edecek olan komisyon bu bedeli takdir ettikten sonra o 5 yıllık süre içerisinde sadece %25 su parası ödeyecek ikinci 5 yıl içerisinde. %25 yani 4'te 1 su parasını normalde atıyorum o ilçede, ilçenin o komisyonu tayin ettiği rakam su parasının ton başı veya metreküp fiyatı 2 liraysa yani 4'te 1 olan 50 kuruş ödeyecek. Bunu örnek olarak veriyorum. Ama bakın bunları konuşmuyorlar. Diyorlar ki işte şöyle vergiler gelecek, böyle vergiler gelecek ve en acısı da merkezi hükümetten, merkezi yönetimden bahsediyorlar. Bir kere bunları söylemeye kimsenin hakkı yok. Çünkü bu kanun tasarısında burada biz başından beri, AK Parti kurulduğundan beri milli iradeden bahsediyoruz. Halkın yönetiminden bahsediyoruz ve halka rağmen yönetimin asla yapılamayacağından bahsediyoruz. Ama kusura bakmasınlar, tek şey söyleriz. Eğer bizi bundan suçlarlarsa, çünkü Sayın Tezcan'ın ifadelerinin sonunda çok üzücü bir cümle var. Bakınız diyor ki, örneğin diyor Atça 145 yıllık bir belediye. Atça MHP belediyesi. Yani MHP il başkanı diyor ya bizim ortaksınız dediğimde kızıyor. Ama işte bakın CHP'nin genel başkan yardımcısı Atça'ya örnek veriyor. MHP'li bir belediye örnek veriyor. Cumhuriyet'ten daha eski bir belediye tecrübesi var. Böyle bir tecrübeden halkı men etmek halka ihanettir diyor. Bakın ihanet çok ağır bir kavramdır. Ama biz buna cevaben diyoruz ki evet doğru söylüyorsunuz. Siz kendi dünyanızda, kendi pencerenizden belki bu yorumları yapabilirsiniz ama biz gücümüzü halktan alıyoruz ve bunun da neticesini her seçimde olduğu gibi en son rakamlarla %50'lik almış olduğumuz oyla söylüyoruz. Yani biz burada hamasi nutuklarla veya hayal ürünü cümlelerle siyaset yapmıyoruz yani. Tabii ki şu anda mecliste bu konu görüşülüyor. Önümüzdeki süreçte biz sizlerle tekrar bu konuları masaya yatıracağız, tekrar görüşeceğiz ama tüm Aydın hemşehrilerimiz şunu bilmeli. Aydın Büyükşehir ile bugüne kadar almış olduğu gelir kaynaklarının 2,5 katı, 3 katı daha gelir elde edecek. Ve bunlar ilçelerin nüfusları orantısı ile belli marjların altında kalmamak kaydı ile ilçelere aktarılacak değerli arkadaşlar. Çok büyük rakamlardan bahsediyoruz. Yani düşünün şimdi bir beldenin olsa olsa bir tane vidanjörü var, belki bir tane çöp arabası var. Onu da bakanlığımız hediye etti biliyorsunuz. Kendi imkanlarıyla almadı birçoğu. Bir de işte belediye başkanının arabası var. Belli imkanları var. Şimdi büyükşehir katı atık bertaraf tesislerini koyacak bölgesel anlamda. Sıvı atık bertaraf tesislerini yapacak. Altyapılarını yapacak. Artık köyde kardeşim musluğu açtığı zaman çeşmesinden klorlanmış, arıtılmış, damıtılmış adam gibi içilebilir su akacak. Kapısının önüne çöpler akıtmayacak. Gidip en yakın dere yatağına çöplerini devirmeyecek bak köyde yaşayan kardeşlerim. Neden? Büyükşehir Belediyesi en ücra köşeye kadar kamyonlarını gönderip halkın çöplerini alacak, yollarını süpürecek. Yapılacak olan iş bu. Ama AK Parti bunu yapabilir mi? Eğer 1 milyon nüfusa sahip olan Aydın'da Sayın Tezcan'ın endişesi varsa veya MHP'li kardeşlerimizin endişesi varsa lütfen gitsinler İstanbul Belediyesi'ne baksınlar.
20 milyon nüfus yok biliyorsunuz İstanbul'da. Nasıl bu iş yapılıyor görsünler. Hani yapılamaz diyorlar ya. Gitsinler Kocaeli'ye baksınlar. Nasıl yapılıyor görsünler. Gitsinler Ankara'ya baksınlar, büyükşehire. Nasıl yapılıyor görsünler. Konya'ya baksınlar. Nasıl yapıldığını görsünler. Ama bir de İzmir'e baksınlar. Nasıl yapılamadığını da orada görsünler. Doğru söylüyor. CHP eğer bu seçimi kazanırsa doğru söylüyor. En ücra köylere hizmetin gitmesi mümkün değil. İhtimal yok. İşte İzmir önümüzde en basit örneği arkadaşlar. Evet. Ben bu büyükşehirle ilgili eğer sizlerin sorusu varsa cevaplayayım. Çünkü önümüzdeki süreçte daha bununla ilgili çok ifadelerimiz olacak, çok görüşmelerimiz olacak.
Beldelerin kapatılması konusunda başkanım şunu hatırlatmak isterim. Mesela benim yaptığım araştırmaya göre kapatılacak olan belediyelerin 3'te 2'si AK Parti belediyesi bildiğim kadarıyla.
Tabii. Bizim 17 tane belde belediyemiz var. 3 tane ilçe belediyemiz var. Toplam 20 tane belediyemiz var.
Ya bir Aydın içinde Türkiye genelinde 3'te 2'si AK Partili
Bizim de öyle bakın, ben örnek veriyorum. Aydın'da 36 tane belde belediyesinin yarısı bizde, 17 tanesi bizde. Yani biz bundan endişe etmiyoruz. Ha bizim belediye başkanlarımıza biz bunları izah ediyoruz. Halkımıza da anlatıyoruz ve anlatacağız da. Çünkü bu bir kazanımdır ya. Bakın şu anda Uşak ve Kütahya birleşik il olmak istiyor. Nüfus 750 bini tutmadığı için. Ama bakın aynı statiko kafası.
Büyükşehir.
Aynı statiko kafası bu. Başka hiçbir şey değil. O aman ha bizim sistem bozulmasın. Biz çünkü yenilenirsek, sistem değişirse biz bunu ayak uyduramayız. Bizim böyle bir kabiliyetimiz yok. Yenilenemiyoruz. Endişesinden dolayı bu zihniyet aman ha diyor büyükşehir olmasın diyor. Ve bunun üzerinden de siyaset devşirmeye, oy devşirmeye kalkıyor. Siyaset yapıyor. Çok acı. Bakın bunu bir AK Parti il başkanı olarak söylemiyorum. Bunu bir Aydın olarak söylüyorum son sözde. Çok acı. Ben bir Aydın'da yaşayan bir vatandaş olarak büyükşehir olmasını istiyorum ilimin. Çünkü imkanların artmasını istiyorum. Hizmet gelmesini istiyorum. Benim köyüm Savrandere. İmkanları var ama oraya da Aydın Belediyesi'nin, Büyükşehir Belediyesi'nin gidip çöplerini toplamasını istiyorum. Kötü bir şey mi bunları istemek ya? Ama ben bunun üzerinden korku tellallığı veyahut da felaket senaryoları yazmıyorum. Çünkü bunların hiçbiri olmayacak yani. Artı son söz olarak da şunu ifade etmem lazım. CHP Genel Başkanı Haziran ayında Büyükşehir Belediye Başkanı adayını Aydın'da açıklıyor. Sayfa sayfa Aydın Belediye Başkanı'nın ve Büyükşehir Belediye Başkanı adayının CHP'nin her gün sayfa sayfa gazetelerde reklamlarını görüyoruz. Orada güzel, çarpıcı, enteresan cümleleri var. Büyükşehir'in işte bu büyüklük kavramı ile ilgili bir takım cümleleri var, kelimeleri var. Belediye Başkanı aday ve Genel Başkan Büyükşehir'i savunuyor ama Genel Başkan Yardımcısı ve il başkanı Büyükşehir'e karşı bir tavır sergiliyor ve bununla ilgili bir referanduma gidiyor. Arkadaşlar bu referandum meselesini de inanın anlamakta güçlük çekiyorum çünkü burada da enteresan bir laf var. Diyor ki bakın referandumla ilgili hukuki değil. Aynen yaptığı işin hukuksuz olduğunu Sayın Tezcan kendi ağzından ifade ediyor. Bakın hukuki değil. Siyasi sonucu olacak.
İktidar ya dikkate alacak ya almayacak. AKP'nin halkın sesine ne kadar kulak verip vermediği ortaya çıkacak diyerek konuşmalarına son verdi. Sayın Tezcan herhalde halkın iradesi ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapan halkın temsilcisi olan 550 tane milletvekilini herhalde yok sayıyor. Çünkü bunları bu görüşmeyi yapacak olan, bu çalışmayı yapacak olan ve burada halk adına karar verecek olan yer Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir.
Öyle diyor.
Ama son sorum şudur Sayın Tezcan'a. Acaba CHP tarihinde kaç tane referandumun altına imza atmıştır? Kaç tane referandumun yapılmasıyla ilgili, halka gitmekle ilgili bir atılım yapmıştır? Ben soruyorum bunu ya. Varsa ben bilmiyorum. Bana söylesinler, desinler ki biz referandum düşkünüyüz. Hep halkımıza sorarız desinler. Kurulduğumuz günden beri desinler. 80 yıllık Cumhuriyet tarihinde desinler. 90 yıllık Cumhuriyet tarihinde desinler. CHP'nin tarihinden beri desinler öyle. Cumhuriyet'in tarihinden yaşıt CHP. Desinler ki biz hep halka gittik. Hep referandum yaptık. Hatta Adnan Menderes'i asarken bile referandum yaptık desinler. Desinler bunu. Bakın yani bu söylemler çok hamasi söylemlerdir yani. Ben soruyorum ya. Siz Adnan Menderes'i asarken halka mı sordunuz? Siz camileri kapatırken ibadeti halka mı sordunuz? Soruyorum. Bakın diyor ki Sayın Tezcan, Türkiye'de diyor hiçbir diyor cami diyor ibadete kapatılıp ahır olmadı diyor. Yalan söylemeyin diyor. Bakın benim Allah rahmet eylesin, babaannemin anıları var. Rahmetli babaannem, şurada benim dedemin iş yerleri vardı. Bey Camii'nin içi saman deposu, bahçesi ahır olarak kullanıldı. Benim bunu yaşayan, bizzat ağlayan, bunlar için mücadele veren benim akrabam babaannem anlatıyor, dedem anlatıyor. İsmi Payende Atay. Ve o camiyi buradaki esnafla beraber toplanıp Adnan Menderes döneminde, çünkü o zaman müsaade edilmiş, yine tadilat yaptıran, ibadet yapılabilir hale getiren de yine benim dedem.
Başkanım siz korkuyor musunuz Adnan Menderes'in isminden?
Biz değil, CHP'liler korkuyor.
Öyle bir şey var.
Yo, o şimdi şöyle, o şöyle, Sayın, o konuya da gelelim.
O şimdi belediye evet ona gelelim.
Sayın Belediye Başkanımız, bakın geçtiğimiz hafta, bu bizim, yani geçtiğimiz süreçte hafta demeyeyim, bu bizim Aydın'da lokma dökümüyle ilgili biliyorsunuz bir sıkıntılar oldu.
Gidelim bakalım. Evet.
Ve orada çok ciddi bir popülist, böyle bir oy devşirme yönelik bir adeta Menderesçi bir tavra girdiler. Ve tabii ben basını takip ediyorum. Bilhassa internet basınında yorumlar kısmında CHP'nin tabanından adını soyadını yazıyor çekinmeden. Ben şuyum diyor, falancayım diyor. Çok ağır. Sen de mi artık Adnan Menderes düşkünü oldun? Adnan Menderes'in kim olduğunu biliyor musun sen? Yazıklar olsun ya CHP'li oluyor da git gibilerinden. Çok ağır, benim şu anda ağzıma alamayacağım ifadeler var. Kendi tabanından aldığı eleştiri var. Şimdi tabii ki Özlem Hanım bunu ince bir bilek hareketiyle şimdi diyor ki ya kimse diyor Adnan Menderes isminden korkmasın diyor. Ben diyor popülizm yapıyorum, merak etmeyin diyor. Adnan Menderes umurumda değil benim diyor yani.
Rahat olun diyor ya. Biz burada siyaset yapıyoruz diyor yani. Sayın Çerçioğlu bunu söylüyor. Çünkü ben il başkanlığımda ve Sayın Belediye Başkanımızın belediye ilk kazandığı zamanı biliyorum. Adnan Menderes'in idam edildiği günün akşamı burada Özlem Çerçioğlu Türk Sanat Müziği konseri verdirtti ya. Son 2 senedir lokma döktürüyor, pilav dağıttırıyor. Bakın ben size söyleyeyim. Farkında, biz bunları unutmadık. Siz 27 Mayıs'ları bayram olarak kutlamıyor muydunuz? Biz bunları, yani bu vatandaş bunları unuttu mu yani? Bu kadar mı bizim zekamıza hakaret ediyorsunuz yani? Eğer siz partinizin bu İnönü çizgisi vesaire geldiğiniz çizgiden, Menderes'i katleden çizgiden eğer bugün bu şekilde Menderes çok işte büyük devlet adamıdır, şöyledir böyledir diyorsanız bugün ben olsam Sayın Özlem Çerçioğlu'nun yerine eğer duruşumda samimiyetimi ortaya koyacaksam partimden istifa ederim. Bak açık söylüyorum. Partimden istifa ederim. Evet, ben böyle bir partinin mensubu olamam. Ben Adnan Menderes'i hakikaten çok seviyorum. Onun için benim için Menderes çok önemli. Ben popülizm yapmıyorum. Ben Menderes'i hakikaten çok bağrıma basıyorum. Benim bütün hayat ideolojim, bütün felsefemle örtüşüyor diye düşünüyorsa, ifadelerinden ben onu anlıyorum. O zaman Sayın Çerçioğlu'nun partisinden istifa etmesi lazım.
Merkez ilçe belediyenin ismi buradan kaynaklandı galiba. Yani Adnan Menderes olsaydı dedi. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Burada bakanlığımız uzun çalışmalar yaptı ve yaptığı çalışmalar sonucunda Aydın'ın tarihi ismi olan Güzelhisar ve Efeler ismi, yani Aydın'la özdeşleşmiş isimler olarak daha eskiye dayanıyor. Bunlar hatta 100 yıllar öncesine dayanıyor, öyle söyleyeyim. Antik zamanlara dayanan isimler var. Ve bunların neticesinde, yaptığı çalışmalar neticesinde Efeler ismi gündeme geliyor. Bu aylar önce olan bir mesele. Tabii Sayın Başkanımız bunu öğreniyor. Ya işte ben bunun üzerinden acaba nasıl bir siyaset yaparım ya, nasıl bir politik adım atarım? Hemen böyle bir, tabii akıl hocaları da var ben tahmin ediyorum. Onların böyle bir fısıldamasıyla hemen böyle bir Adnan Menderes üzerinden, ama çok yanlış. Keşke daha uygun bir isim seçseydi yani. Çünkü o yakışmıyor. Yakışmıyor maalesef.
Başkanım, adaylıktan bahsettiniz. CHP'nin açıkladığını. AK Parti'nin belli bir adayı var mı? Ne zaman açıklayacak AK Parti?
Şöyle söyleyeyim, bizim partimizin çalışma prensibi, biz partimizde temel ilkelerini ve partimizin misyonunu temsil eden, belediyeyi kazanabilecek ve kazandığı zaman da iş üretebilecek, yani şu andaki belediye başkanı gibi değil, iş üretebilecek kişileri partimize aday adayı olarak kabul ederiz. Bakın bu kriterlerimizden taviz vermeyeceğiz yani.
Tekrar başkanım kriterlere.
Partimizin temel ilkelerini, prensiplerini ve misyonunu bünyesinde barındıran, benimsemiş. 2, belediye başkanlık seçimini kazanabilecek.
O kapasitesi olan, halkta karşılığı olan. 3, seçildikten sonra hizmet üretecek, yani belediyeciliği yapabilecek olan kişilere bu emaneti veririz. Aday aday olarak kabul ederiz daha doğrusu. Bu kriterlerden herhangi biri olmadığı zaman biz bu noktada aday adaylık noktasında bile düşünmeyiz arkadaşlar. Bu olur. Ondan sonra genel merkezimize sunarız isimleri. Genel merkezimiz çalışmalarını yapar, anket çalışmalarını, kamuoyu çalışmalarını, tüm tespitlerini yapar. Bize derler ki bizim adayımız falancadır. Biz onun arkasında her kim olursa olsun.
Yani kulislerde
Büyükşehir olursa başkan o zaman bu hizmetler size daha mı rahat gidecek, size ve sizin adayınıza?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bakın şöyle söyleyeyim.
Düşündüğünüzde baktığınızda.
Şu anda yani ben AK Parti dediğimiz zaman çözüm üretmek, hizmet etmek, hizmet odaklı bir parti, bir belediyecilik anlıyorum. Bunun örnekleri biraz önce de söyledim. İstanbul, Ankara, Konya, hemen bakıverin, bir de İzmir'e bakın. Çok net bakın hiç. Yani lafı gevelemiyorum yani. Aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz. Ben AK Parti dediğimde bunu anlıyorum ama CHP belediyeciliği dendiği zaman çok özür dilerim ama ben boşa geçen vakit anlıyorum. Boşa geçen zaman anlıyorum. Ve Aydın'da da maalesef Özlem Hanım'la da bir 3,5 sene boşa geçmiştir. Bakın bunu çok net ifade ediyoruz yani. Boşa geçmiştir. 3,5 sene sen yatacaksın. Ondan sonra tam seçime bir sene kala diyeceksin ki ben buraya köprülü kavşak yapacağım. Buraya nehire bilmem ne yapacağım. Oraya onu yapacağım, bunu yapacağım. Ha sen onları ancak var ya Aydınlı'ya resimlerde gösterirsin. Ama AK Parti belediyesi gelirse işte yine başımızda Denizli var. Biz köprülü kavşak ne demek? Battı çıktı ne demek? Hemen 45 gün içinde gösteririz ha. Bakın öyle 3,5 seneden bahsetmiyorum. 45 günde gösteririz. Çünkü AK Parti bir battı çıktı 45 günde tamamlıyor arkadaşlar. Bu kadar. Hiç uzatmaya gerek yok yani. Biz yaparız bunları. Denizli örneğine bakılsın. Bir de İzmir'e bakılsın. Şimdi geçen gün bakın yalan var ya, yalan çok çirkin bir şey. Barkan Kalınomuz metrolarla ilgili belediyelerin bitiremediği metrolardan vesaireden bahsediyor. Bakın çok enteresan. Ben Kalınomuz'un o konuşmalarını aslında hiçbirini ciddiye almıyorum ama söyleyeceğim tek bir cümle var. Barkan Kalınomuz son 10 yılda 10 santim, bakın pardon 10 santim şu kadar değil mi? 10 santim metro yapıp da hizmete açtığı bana bir tane metro göstersin CHP belediyesi. 10 santim. Bakın 500 metre falan demiyorum ha, 10 santim ya. 10 santim metroyu yapıp hizmete açtılarsa lütfen ortaya koysun, ben kendisinden özür dileyeceğim. O zaman Sayın CHP İl Başkanı'nın boyunu aşan konularda yalan ifadelerle, yanlış ifadelerle bizlere siyaset yapma hakkı yoktur arkadaşlar. Bu konuları konuşurken dikkat edecek yani. Biz bu konuda dersimizde çalıştık. Ha o da çalışsın dersine. Çünkü biz bu konuda hakikaten uzun konuşuyoruz yani. Çok ciddi ifadeleri de ortaya koyarız. Ama gerek yok. Onun için ben diğerlerini konuşmuyorum. Çünkü ciddiye almıyoruz yani. Bunlar bizim için vakit kaybı yani.
Başkanım demin şey dediniz, Özlem Hanım istifa etmesini söylediniz.
Başkanım ben
İstifa etmesi lazım dedim. Yani Adnan Menderes'e eğer siz bu kadar düşkünseniz bakın onu da okuyayım.
Lazım dediniz. Evet.
Bakın diyor ki Çok bir şey diyor da Adnan Menderes Aydın'ın yetiştirdiği ve memlekete hizmetleri geçmiş önemli bir şahsiyettir. Aydın denince akla Adnan Menderes gelmektedir. Nasıl üniversitemizin adını Adnan Menderes ismini koyduysak, merkez ilçede de yeni oluşacak yeni ilçeye de Adnan Menderes ismi yakışmaktadır. Hükümet Adnan Menderes ismini yeni ilçeye vermekten niye bu kadar çekiniyor anlam veremiyorum. Hükümetin çekindiği falan yok. Hükümetin bugüne kadar neden çekindiğini görmüş Sayın Çerçioğlu.
Belediyenin ismi Adnan Menderes.
Peki başkanım, benim sorum şöyle olacak.
Yani bakın çok basit ya. Şimdi bilmiyorum burada görüntü alabilecek misiniz? Bakın burada bizim bir resmimiz var.
Evet.
141 yıllık rüya var. Bakın 141 yıllık rüya var burada.
Elinizi öyle yapın.
Adı da Çin'i Adnan Menderes Barajı. Tamam mı? Özlem Hanım bazı şeyleri söylerken dikkat etsin. Yani burada Adnan Menderes Barajı var. Ve bunun bedelini kendisi benden daha iyi bilir yani.
Sorum